Tabii çok değişik bir atmosfer. Bu grupta bir de olabilirsin, dört de olabilirsin. Söylemiştim ama hedefimiz mutlaka bir ve iki olmaktı. Onun için de bizi mahcup etmediler. Sonuna kadar mücadele ettiler. Tebrik ediyorum kızlarımızı. Sağ olsunlar. Ee, iki bir öndeyken iki iki oldu ve tiebreak'te inanılmaz bir e, az hatayla, inanılmaz bir e, istek, arzuyla maçı kazanmayı bildik. Tabii grup bir bitirdik. Dolayısıyla artık burada bu grup bitti. Önümüzdeki diğer gruba bakacağız. Yarın e, Lodz'a geçeceğiz. Oradan artık o gruptan da biliyorsunuz Amerika, Sırbistan değişik sürpriz sonuçlar var. Mesela öbür gruptan bugün Sırbistan Amerika'yı sürklase etti. Yani üç sıfır ki son set yirmi beş on üç açık ara. Yani bu bir turnuva, bu bizim uzun bir maraton. Ee, şimdilik burayı güzel noktaladık. Artık önümüze bakmak lazım. Bir üçlük bir mağlubiyetle kapattık. Önümüze bakmak lazım. Öbür gruptan mutlaka bir ilk dörde girmemiz lazım. Ee, bu takım e, yarı final final oynaması gerekir diyorum. Çünkü hak ediyorlar, çok çalışıyorlar. İnşallah daha yolun e, bayağı <laughs> uzun bir süreç var daha. Onun için burayı bırakıp, burayı unutup öbür e, gruba bakacağız. Ama şunu söylemek istiyorum ki Polonya seyircisi muhteşemdi. Büyük bir atmosferdi. E, yani ama bizim oyuncuları çok etkilemedi. Tabii inanın burada da bizi yalnız bırakmadılar. İnanın trenlerle e, Polonya'nın diğer şehirlerinden, diğer gurbetçilerinden çok gelen var ama ne hikmetse bizim bu maça biletler satılmadı. Vermediler. Daha doğrusu çok önceden satılmış. Haklılar, kendileri de kendilerine göre haklılar. Yani buna rağmen yine bizim e, küçümsenemeyecek, az denilmeyecek kadar da bir seyircimiz vardı yani. Teşekkür ediyorum onlara, kendilerine buradan te- teşekkür ediyorum. İnşallah Los'ta da bizi yalnız bırakmayacaklar. Teşekkürler. Sağ olun.
Çok güzel, çok güzel bir atmosfer vardı. Maçın başında milli marşı söyledikleri sırada hani bütün salonu izledim. Tüylerim diken diken oldu. Çok güzel bir seyircisi var. Yani voleybolu iyi bilen, takımını çok iyi destekleyen bir seyirci vardı bugün. Özlemişiz gerçekten dolu tribünlerde, yurt dışında da oynamayı. Çok güzel bir maç, çok zorlu bir maç oldu. İki ekip de kazanmak için her şeyi yaptı. Bugün şanslı olan taraf bizdik. Giren çıkan herkes işini iyi yaptı. Birbirimize bağlı kaldık. Sürekli konuşup sakin kalmamız gerektiğini birbirimize ilettik. İyi olanı yardım ettik, besledik takım olarak. Bence bu günkü maç çok zordu ama üç iki kazanmış olmak bile çok çok güzel. Çünkü grupta birinciyiz diye düşünüyorum. Ee, galibiyet serisinden dolayı.
Özellikle yani kazanarak ikinci tura gitmek psikolojik anlamda çok çok iyi olacak bizim için. Tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. Staff da çok yardımcı oldu bütün maç boyunca. Herkesin eline sağlık. Ee, çok güçlü tabii rakipler. Şimdi nasıl olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Amerika, Sırbistan, e, Kanada, Almanya. Yani grup çok zorlu ama bu seviyede zaten takımların hepsi çok iyi. Biz yine aynı bu sistemde kazanabildiğimiz kadar maç kazanıp puan toplayıp adımızı çeyrek finale yazdırmak için her şeyi yapmaya çalışacağız. Zorlu bir grup ama bence hazırız biz. Ya, tabii maç içerisinde konuşuyoruz Giovanni ile de, hani e, bana taktikler veriyor. Muhtemelen yaptığım bloktan sonra olması lazım. Dediği taktik çıktı çünkü ben de gidip sevincimi onunla paylaştım. Bir de yani zaman zaman böyle döndüğümde karşımda ilk onu görünce tabii ilk olarak tepkimi ona vermek durumunda kalıyorum ama güzel bir iletişimimiz var. O da hırslı bir antrenör, birbirimize geçiyor enerjimiz. Yok hayır, çok teşekkür ederim. İzleyen herkese, destekleyen herkese çok teşekkürler.
I mean, the finish leader is not so important. The important is uh, going to the second phase with only one loss. And that means that we start from a good, from a, a good position. So our goal is to, to play the quarterfinal. So now we have four matches, very, very difficult because against Canada, we lost last time that we played. Against Germany is never easy, and Serbia, United States are two strong teams. So we have, we did nothing. We just prepare a, a good start for the second group.
Lider gitmek gerçekten çok da önemli değil. Önemli olan buradan ne kadar fazla galibiyetle gittiğiniz ve bir tane kayıpla gittiğimiz için diğer gruba e, mutluyuz. Çünkü diğer grupta önemli olan e, buradan alacağımız sonuçlarla çeyrek final için hazır olmak. Hedefimiz çeyrek final oynamak. Diğer grupta Kanada ile oynayacağız. Kanada'ya en son oynadığımız maçta kaybettik. Almanya, Almanya ile hiçbir zaman kolay bir maç oynamıyoruz. Onun dışında Sırbistan ve Amerika zaten dünyanın en güçlü iki takımından e, birer tanesi. E, önemli olan diğer gruptaki maçlara hazırlanıp çeyrek finali görmek.
I think today we play against a very strong team. So that uh, what we couldn't do is because they were doing very good the other thing. So I am I'm very happy because this Polish team is a team very, very similar to Turkey. And today we were just a little more lucky and a little better than them in the tiebreak.
Yapamadığımız şeyleri yapamamamızın sebebi Polonya takımının çok güçlü ve çok iyi bir takım oluşu aslında. Bize onlar yaptırmadı yapmak istediklerimiz, yapmak istediğimiz ama yapamadığımız şeyleri. Ee, çok çok iyi bir voleybol vardı. İki takım, Türkiye ve Polonya, birbirine çok benzer özelliklere sahip, benzer güçlere sahip iki takım. Sadece biz bugün tiebreak'te onlardan biraz daha iyiydik ve şanslıydık.
Uh, in the second group we play against four very strong teams, and We have to keep going thinking match by match. Every match will be a final. Every match will be very difficult. And we, we I don't even know now the, the calendar, who we play the first match. So my focus will be about the first match, who we play against, we will see.
Diğer grupta çok fazla güçlü ekiple karşılaşacağız. Maç maç gideceğiz. E, maç maç konsantre olacağız. Her maç bizim için final niteliğinde olacak. Şu anda diğer gruptaki maç programımızı da bilmiyorum. E, fakat söyleyebileceğim şey her maç için ayrı hazırlanacağız ve adım adım hedefimize doğru gitmek istiyoruz.
Rica ederim.